Merhaba arkadaşlar, ben Sumatra Games'ten Görkem. Bugün Dragon's Prophet'ta Gümüş Ejderha Festivali'ne katıldık. Burada arkadaşlar özel bir haritadayız. Şöyle kardan adamımızı yaptık. Nasıl yapıldığını falan anlatacağım arkadaşlar. Var mı? Evet, mavi de yaptık. Kırmızı kardan adamları arkadaşlar kar topu atıyor. Büyük. Maviler ise böyle etrafta çember oluşturup soğutuyor ve biraz donduruyor arkadaşlar. Elinizle de kar topu atabiliyorsunuz. Aurora haritasındayız. Bu harita özel bir harita arkadaşlar. Burada yılbaşı etkinliği gerçekleşiyor ve yılbaşı etkinliğinin sonunda da özel hediyeler kazanabiliyorsunuz. Bu hediyelerden bir tanesi de arkadaşlar bir rengeyi. Bu rengeğini elde edebilirsiniz burada görevler yaparak arkadaşlar. Görevleri nasıl alacaksınız? Şöyle söyleyeyim. Şuradan dönüştürebiliyoruz mu? Evet. Görevi arkadaşlar bu haritaya geldikten sonra etkinlik sıfırdan başladığı zaman şu ejderhanın yanına gelip görevi alıyorsunuz. Aldıktan sonra burada festival hakkında bilgiler elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl oynanıyor, neler yapmanız gerekiyor, amacı nedir, sonunda ne olacak, hepsini anlatıyor sizlere. Oradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü insan var. Bir sürü insan ödüller kazanmaya çalışıyor. Hepsinde birbirinden güzel ejderhaları, binekleri var. Şöyle etrafı göstermeye çalışıyorum. Kar toplarını toparlayın arkadaşlar. Burada boş kardan adamlar var. Onlara dönüştürün maviye ya da kırmızıya. Tabii dediğim gibi kendine ait özellikleri var. Gayet güzel kanadı varmış arkadaşın. İster ejderhalarınızın üstünden, isterse elinizle kar topu atabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ejderhaların üstünde saldırabilmek için belli bir level gerekiyor arkadaşlar. O yüzden leveliniz düşükse mecburiyetten elinizle kar topu atacaksınız ya da böyle boş bir kardan adama gidip özellik vereceksiniz arkadaşlar. Fakat kardan adamlara özellik vermek için 8 tane kar topu toparlamanız lazım. Gidip toparlayın ve 2-3 tane kardan adama özellik verin arkadaşlar. Onların her öldürdüğü ya da dondurduğu rakip size ekstradan bir düşmanı mağlup etme görevinde yardımcı olacak. Bizim şu an 0 kardan adamlarımız az olduğu için, fazla da etkili olmadığı için düşmanı alt edemedik. Haydi, çok güzel kardan adam olduk arkadaşlar. Gayet de tatlı bir olduk. Ne diyor? Kartopla sayısı azaldı 154'ten. Tamam.
Şimdi çok güzel olmuş. Etrafı ben çok beğendim arkadaşlar. Cidden eğlenceli. İnşallah daha sonra kar falan yağıyordur. Yoksa da canı sağ olsun. Ama olursa da bir o kadar güzel olur bu harita için. Onu yapabilirler mi? Pek bir bilgim yok. Şöyle biz de ejderhamızı çıkartalım ya. Yanımızda kalsın. Kapalı beta'da oynadığım için arkadaşlar bana oyun kendisi ayrıyetten bir ejderha verdi. Bu ejderhanın ekstra bir özelliği falan yok. Kapalı beta'da oynarken video çektiğimde öyle bir düşüncem vardı. İnşallah hani olmaz diye umuyordum ve cidden de olmadı. Sağ olsun herkese eşit derecede ejderhalar dağıtmışlar arkadaşlar. Aynı ejderhadan dağıtmışlar ve dediğim gibi ekstra bir skill ya da stat özelliği yok. Bu güzel bir şey. Bunu zaten istiyordum. İyi de oldu. Adaletsizlik olmamış işte ise. Bu arada etkinlik hakkında biraz daha bilgi vereyim arkadaşlar. 19 ya da 16 Ocak'a kadar etkinlik sürecek arkadaşlar. Buraya yani yılbaşından sonra da gelip oynayabilirsiniz. Bir levelden itibaren katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödülleri kazanmak için etkinlikleri yapmanız gerekiyor. Görevleri yapmanız gerekiyor. Başka bir şey var mı? Tam olarak bilemiyorum. Dediğim gibi Renge'yi kazanabilirsiniz arkadaşlar. O da özel ejderhalardan bir tanesidir. Bilginiz olsun. Yani elde etmeye değer bir ejderha. Şöyle minik arkadaşımızın yanına geldik. Onun da ejderhası burada mı? Yok. Şöyle duralım yan yana. Bekliyoruz. Etkinlik başlasın diye bekliyoruz arkadaşlar. Birazdan burada cüceler falan çıkacak. Devler gelecek. O devleri kar topu atacağız. Ya da işte kar topuna dönüştüreceğiz onları. Her dönüştürdüğümüz cüce bize ekstradan bir mağlup etme puanı getirecek. O puan sonunda da ödül kazanacağız. O ödülde de büyük bir ihtimal çekiliş gibi kullanabileceğiz onları. Ve gidip rengeğimizi falan alabileceğiz. Tabii kolay bir şey değil. Bayağı bir zaman geçirmeniz lazım. Bir günde yapar mısınız? Tam emin değilim arkadaşlar. Birden fazla kişiyle oynuyorsanız daha da eğlenceli olacaktır. Tek başına oynadığınız için biraz sıkılabilirsiniz. Ama burada parti kurarak ya da işte grubunuzla girerek rahat rahat etkinlikleri bitirebilirsiniz. Sıra sıra herkese etkinlik yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım. Bekliyoruz. Az kaldı. Bir dakika içinde çıkar büyük bir ihtimal. Sağ tarafta zaten süresini gösteriyor. Şöyle inelim. Bu arada arkadaşlar Dragon's Prophet okçu rehbere gelecek. Okçu rehberi istemişsiniz. Fazla bilgili değilim. Onu söyleyeyim sizlere. Okçuyu herkes gibi oynuyorum. Fakat yani okçunun yanında birkaç tüyolar verebilirim kendime göre arkadaşlar. Mesela yanında nasıl bir ejderha olması gerekiyor? Bana göre yerden yakıncı bir ejderha tipi gayet güzel gider okçunun. Ya da büyücü oynuyorsanız aynı şekilde arkadaşlar. Yani bana göre öyle mantık olarak ilerlediğimizde. Uçan bir ejderha olması gerekiyor mu? Evet, envanterinizde bulunsun. Çünkü Dragon's Prophet oyunlarının haritaları gayet büyük ve bir yerden bir yere gitmek tehlikeli. Uçarak giderseniz daha rahat gidebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden envanterinizde dursun. Zarar gelmez. Şuradan birkaç kart... Aa, herkes yapmış ya, dur. Şurada boş alanlar var. Bir tane var. Şunu alalım abi biz. Biz kendimiz almamız lazım. Aa, geliyorlar. Şunu al, şunu. Aynen. Yap bunu kırmızı. Onu yaptı. Yap bunu da kırmızı yap. Şunu da yap abi. Böyle geliyorsunuz boş olan kardan adamlar arkadaşlar. Dönüştürüyorsunuz. Dediğim gibi kırmızılar kar topu atıyor. Maviler etrafta çember oluşturarak dondurabiliyor. Yaptık. Güzel. Boş var mı başka boş? Şurada bir tane görüyorum. O gitti. Yok, duruyorsa hemen yapacağız. Ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi olur. Tabii ben lafa tuttum kendimi. Kaçırdım biraz. Sorun yok. Sizler daha başarılı bir şekilde takip edersiniz. Tabii video çektiğim için lafa da dalıyoruz. Onu da bunu da yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle cüceler geliyor. Bu kapılardan çıkıyorlar. Şu kapıya doğru gidiyorlar. Bilginiz olsun. Şu maviler çıkış kapısı. Sarı yok sarı çıkış kapısı. Maviler giriş kapısı. Mavilerden girip sarıya doğru gidiyorlar. Ona göre kardan adam yaparsanız daha güzel olur sizin için. Şurada boş var mı? Bakıyorum abi. Çok güzel bir minik sincap mı desek öyle bir dinozorumuz var. Yaratığımız var. Atın abi. Kar toplarını atın. Vurun kafasına kafasına. Acımayın. Şöyle yere bombalar da koyabiliyorsunuz. Belli bir saniye sonra patlıyor bunlar. Evet, koyalım abi.
Şöyle koy. Burası aynen güzel bir yer. Patla. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Hadi. Hadi. Var mı? 2 tane yok etmişiz. Güzel bir şey. 2 tane. Tabii bizim dondurmamız gerekiyor arkadaşlar. Hani bir başkasının dondurduğu bize işlemiyor. Partile işler mi bilmiyorum. Artık onu siz çözeceksiniz. 3 tane oldu. Bir gün içinde ilk görevi yapabilirsiniz. Bana göre hani bir iki saat ayırıp elbet biter bu görev. Ya da böyle bekleyip son vuruşları yapabilirsiniz. Milletin hakkını da yiyebilirsiniz. Artık size kalmış. İçiniz nasıl rahat edecekse. Tabii ben videoda göstermek için birkaç tanesini hakkını yiyerek kazandım. Öldürdüm. Ondan dolayı da şu arkadaştan özür dileriz. İsmini tam olarak göremedim. Bakacağım, ismine bakacağım. Ross Rain arkadaşımızdan da özür dilerim eğer videoyu izlerse. Hakkını yemiş olduk. Bir iki tanesini. Bilgisi olsun. Evet arkadaşlar, etkinlik böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Serisi gelecek arkadaşlar. Aralara verdim. Oyunlardan soğuduğum için ara verdim arkadaşlar. Fakat dediğim gibi Okçu Rehberi gelecek. Bilginiz olsun. Benimle de oynamak isterseniz yorum atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.